Evet arkadaşlar, Hyundai Getz'in hararet yani fan müşürünü nasıl değiştiriyoruz? Arkadaşlar hararet müşürümüz şurada yer alıyor. Ben şu anda bunu söktüm. Bunu sökmeden önce şu termostatın kapağı var arkadaşlar, şunu. Bunu böyle komple aldım. Şöyle kenara bıraktım. Daha sonra arkadaşlar buradaki hararet müşürümüzü on dokuz numara bir anahtarla söktüm. Şununla on dokuz numara açıyor. Çıkan hararet müşürümüz de bu arkadaşlar. Şurayı niye bantladınız derseniz hani ne kadar sıkacağımı bilmiyorum. Bundaki ölçüyü alacağım. Yeni müşürü e, uygulayacağım ve bu kadar sıkacağım. Yani çok sıkmayacağım. E, çıkan hararet müşürümüz bu şekilde. Yeni hararet müşürümüz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, parça numarası, kodu falan hepsi burada yazıyor. Şimdi bu yeni hararet müşürümüzü buraya takacağız. Yine aynı şekilde on dokuz numara anahtarla şuraya sıkacağız. Sıkmadan önce içini falan şöyle bir temizleyin. Dışına olmadı hafif yağ sürün kolay girmesi için. Daha sonra takın. Gördüğünüz gibi bende termostat yok, iptal etmiştim. Termostatımı da takacağım. Daha sonra arkadaşlar şuraya sıvı conta süreceğim. Bunun kendi contası da var. Şurada şöyle göstereyim. Şöyle. Şunun altında kalıyor. Şöyle sıvı conta, şunları çıkaralım. Sıvı contayı tekrar bu demir contasını alacağım. İlk önce şuraya sıvı conta, sonra araya demir conta, onun üzerine de sıvı conta, sonra burayı kapatacağım. Evet, hararet müşürü değişim işlemi bu şekilde arkadaşlar. Böyle uygulayabilirsiniz.